Baş alısız harasız, ürək yoxdur yarasız. Baş alısız harasız, ürək yoxdur yarasız. Çalmam namərd qapısını, yüz il qaçsam çarasız.
Türkmen Edebiyatı bir çınarını daha kaybetti. Türkmen Edebiyatı ve medya dünyasının önemli bir ismi Sirvan Saçıuzun, Türkiye'nin başkenti Ankara'da tedavi gördüğü hastanede geçtiğimiz çarşamba günü hayata gözlerini yumdu. yetmiş yedi yaşında vefat eden Saçıuzun'un cenazesi bugün Kerkük'e getirildi. Merhumun cenaze namazı Kerkük'te büyük bir hüzünle kılındı. Cenazeye çok sayıda Türkmen vatandaşının yanı sıra Irak Türkmen Cephesi yetkilileri de katıldı. Merhumun naaşı ise Kerkük'ün Musalla Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenaze törenine ise merhumun ailesi, yakınları ve sevenleri yoğun katılım gösterdi. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmen davası önemli edebiyatçı ve yazarını kaybettiğini bildirdi.
Türkmen davasının büyük edebiyatçısını, yazarı, kültür adamı Sirvan Saçıuzun'u kaybettik. Yıllarca Türkmeneli Radyo Televizyonu'nda ve Irak Türkmen Cephesi'nde büyük hizmetleri olup, yurt dışında çok güzel festivallerde, şiir törenlerinde Türkmen milletini en iyi şekilde e, temsil etmişti. Ama ne yazık ki son yolculuğuna uğradık. Bütün hazırunlardan teşekkür ederiz. Bizlerden beraber oldu. Ailesine başsağlık dilemekteyiz. Türkmen camiasına başsağlık dilemekteyiz. İnşallah mekanı cennet olur. Bütün katılanlardan da teşekkür ederiz.
T R T V Müdürü Türkeş Salih, merhumun hastalığına rağmen hiçbir zaman görevinden geri kalmadığını bildirerek her zaman gençlere büyük destek olduğunu belirtti.
Çok değerli dava dostumuz, meslektaş, medyacı arkadaşımız Sirvan Saçuzun'u son yolculuğuna uğradık. Yıllardır e, hastalığına rağmen ama hiçbir zaman e, vazifesinden geri kalmadı. Sirvan Saçuzun yaşının büyük olmasına rağmen ama her zaman e, genç e, gençlerin ve teknik tarafının muhakebe ederdi. Montaj işlerinde, yönetmenliğinde, arşivde e, hakikaten büyük bir kaybıydı bizim müessese için. Cümleten başımız sağ olsun. Sizi de ayağınıza sağlık. Bizi yalnız koymadınız bugün bir müessese olarak, bir uydu televizyonu olarak.
Cenaze törenine katılan Türkmen Sivil Toplum Örgütü Başkanı İstebrak Yazaroğlu ve Türkmen Edebiyatçı ve Yazarlar Örgütü Başkanı Aydın Kerkük merhuma Yüce Allah'tan rahmet diledi.
Gözyaşımızla, acı hüznümüzle bugün de geldi dostumuz, şair, edebiyatçı Sirvan Saçuzun'u kaybettik. Son mekanından dedik. Gerçekten dava adamıydı. Davasına bağlı bir insanıydı. Bir günden bugüne davasından uzak durmadı.
Ne kadar hastaydı, yanına giderdik. Ha diyerdi, kalkım ayağa bir de hizmet edim.
Büyük üzüntü içindeyiz yani Kerkük'te çok değerli bir e, arkadaşımızı, çok değerli bir e, sanatkarımızı e, ve Türkmen edebiyatına, Türkmen sanatına büyük hizmetlerde bulunan bir insanımızı bugün toprağa veririz. Özünün emeği de hiçe gitmedi. İnşallah hiçe gitmez. Çünkü çok yoruldu. İster e, edebiyat yolunda, ister müzik yolunda, e, radyodan veya televizyon yoluyla büyük hizmetler etti. İnsanları tanıttı, arkadaşlarını tanıttı.